Selam aleyküm değerli dostlar. Sıcağı sıcağına şu konudan bahsetmek istiyorum. Tatillerde akrabalarımızın, ailemizin yanına gidiyoruz. Özellikle ben büyükleri ve yaşlıları ziyareti çok önemsiyorum. İslami şuur gereği. Yaşlılarımızda şu serzenişi çok duyuyorum. En azından bu video üzerinden gençlere, yetişkinlere ulaştırmış olayım. Gerçekten büyüklerimiz, evet belki kendi çocukları tarafından ziyaret ediliyor vesaire ama bizler de diğer yakın çevreleri olarak çevremizde yani yaşlı büyüklerimizi fırsat buldukça yüz yüze görerek veya telefonla da arayarak muhakkak onlara karşı Allah rızası için ziyaret etme görevini yerine getirmemiz gerekiyor. Bazen bunun içerisine vefa da giriyor. Gerçekten belki sizin anne babanıza karşı geçmişte çok büyük iyilikler olmuş, çok büyük desteği olmuş, koruması olmuş. Çevremizdeki bu tip yaşlılarımıza karşı bizler de bu iyiliklerine karşı, elbette ki burada hesabi bir karşılık değil, insani ve hasbi bir karşılık olarak vefa borcunu, ki vefa borcu diyorum, parasal maddi bir şeyden bahsetmiyorum. Yani bir ziyaret, bir hal hatır sorma, sadece kendi anne babamızla sınırlamayalım. Kısacası bunu söylemek istiyorum. Ki maalesef kendi anne babasını bile ihmal edenler var. Bu da toplumsal huzur açısından ve ilahi rahmetin ulaşma açısından bir sıkıntı, bir problem. Buradan sizlere ulaştırmış olayım. Allah'a emanet olun.